Evet, bugün uzun bir sürüş oldu. 425 kilometre kadar. Sabahtan beri yoldayım. Rüzgardan bahsetmiştim ara durakta. Şimdi Hütten'e geldim. Almanya sınırını geçtim. Ve bugün bir at çiftliğinde kalmayı tercih etmiştim. Demir at. <laughs> Burası kaldım. Konteyner'da kalacağım bugün ama gayet şey gözüküyor. Rahat gözüküyor. Bir de güzel olan da şöyle önünde masası var ve şöyle içerisi at figürleri ve Herzlich Willkommen Behlül yazmışlar. Paspası bile çok güzel. Önünde yeşil çim sahası, oturma yeri var. Böyle keyifli bir yer yani. Sanırım ev sahipleri şurada. 39 numara çünkü gözüküyor. Ve burada iki tane eğer gördüm. Burası aslında at çiftliği. Orayı tercih etme sebebim o. O yüzden atları seviyorum. Bir sefer Hello. Bir sefer göreyim istedim. Böyle bir yerde kalmaya çok niyetliydim açıkçası. Bu bir siyah beyaz. Okay. Göze bak. <laughs> Mavi gözlü. Evet, şöyle çok güzel bir arka bahçede bir küçük kulübe var. Mangallar, at bağlama yeri. Bayağı at çiftliği burası yani. Az öncekinin adı Bandit Haydut. Apache Pub pardon. Saman balyaları. Şuradakiler gayet güzel atlar. İki. Arkada iki daha var. İki tane de burada var. Evet. Ha, üç taneymiş burada. Evet, öyle keyifli bir yere benziyor. Şimdilik biraz dinleneyim. Ben kaçtım.